Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. TEV bursu sanırım sonuçlar açıklamış. Mülakatlar için çok fazla soru geldi bana. Ben de onunla alakalı kısa bir video çekmek istedim sorularınıza cevap vermek adına. Şimdi öncelikle siz TEV bursu alıyorsanız, yani TEV, Türk Eğitim Vakfı bursu size çıktıysa zaten mail yoluyla, yani ya SMS olarak ya da mail adresinize bir bilgi gelmiş olması gerekiyor. Sizin işte mülakata çağrıldığınıza dair veya başvurunuz kabul olduğuna dair. Yani hiçbir mesaj gelmediyse, bir bilgilendirme gelmediyse o zaman size çıkmamıştır. Boşu boşuna evrak hazırlamayın diye söylüyorum. Bunun haricinde arkadaşlar geçen senenin hangi tarihlerde mülakatların olduğu yazıyor. Yani öyle bir liste oluşturulmuş ama bu sene için öyle bir liste oluşturulmamış daha. İnternette biraz araştırdım ama bulamadım. Sanırım daha oluşturulmadı. Oluşturulduğunda onu da sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi öncelikle evraklarımız hangileri, hangi evrakları nasıl göndermemiz gerekiyor diye sorular gelmiş. Başlayayım ben hemen. Bütün belgeleri tek tek sayacağım arkadaşlar. Belki hiç belge hazırlamamış olanlarınız vardır diye. Öncelikle şöyle bir ayrıntı var. TEV bursunda evraklarınızı şeffaf, bu mavi dosyaların içerisindeki şeffaf yaprakların içerisine yerleştirmiyorsunuz. Direkt mavi dosyanın içerisine delgeç yardımıyla deliyorsunuz evraklarınızı, o şekilde yerleştiriyorsunuz. Yanlış, eksik yerleştirme sonucunda da başvurunuz kabul edilmiyor zaten. Boşu boşuna evrak doldurmuş oluyorsunuz. O yüzden öncelikle buna dikkat ediyoruz. Normal mavi bir dosyanın içerisine yerleştiriyoruz, şeffaf yaprak olmadan. Neleri ekliyoruz? Belli başlı belgeler var. Bunları tek tek sayacağım arkadaşlar. Öncelikle tabii ki de online başvuru formunuz. Yani başvuru formunuzu yaptığınızda onun bir çıktısını almış olmanız gerekiyordu zaten. O belgeyi eğer çıktısını almadıysanız bile tekrardan sayfaya dönün. Sanki yeniden başvuru yapıyormuşsunuz gibi başvurunuzu tekrarlayın. Tekrardan çıktı almak istiyorum diye bir seçenek var orada zaten. O seçeneğe tıkladığınızda yeni bir çıktı size veriyorlar. O çıktıyı yazdırarak da alabilirsiniz. Onun çıktısını alıyorsunuz. Birincisi zaten online başvuru formu arkadaşlar. Onu aldık, bir yere indirdik. Şimdi YKS sonuç belgesi. Birinci sınıfsanız eğer YKS sonuç belgeniz zaten yanınızdadır. ÖSYM çıktısından bahsediyoruz. O belgeyi ÖSYM'den alamıyorsanız eğer, ÖSYM şifrenizi unuttuysanız E-Devlet üzerinden de alabilirsiniz. E-Devlet'e giriş yapıp YKS sonuç belgesi yazdığınızda ya da ÖSYM belgesi yazdığınızda karşınıza zaten çıkacaktır bu belge. YKS sonuç belgemizi alıyoruz. Bir de Bir de yerleştirilen üniversiteyi gösteren belgemiz. Yani önce YKS sınav belgemizi alıyoruz. YKS sınavına girdiğimize dair puanımızı gösteren belge. Bir de sonunda işte hangi üniversite, mesela Akdeniz Üniversitesi şu bölüme kazandığına dair bir belge var. ÖSYM'den çıktı alıyorsunuz. O belgeyi alıyorsunuz. İki ayrı belge almış oluyorsunuz. Bunun haricinde öğrenci belgesi alıyorsunuz. Öğrenci belgesini E-Devlet'ten alabilirsiniz. OBİS üzerinden alabilirsiniz. Öğrenci bilgi sisteminden. Çok rahat bir şekilde çıktısını alabilirsiniz. Ama eğer işte bir ıslak imza ya da işte bir mühür söz konusuysa bunu okulunuza danışıp okulun size ıslak imzalı ya da mühürlü bir şekilde göndermesini de sağlayabilirsiniz öğrenci belgelerinizi. Çünkü öğrenci belgelerinde sorun çıkarma ihtimalleri oluyor. Şöyle ki hani o seneye ait olduğunu görmeleri gerekiyor. O yüzden bazen ıslak imzalı isteyebiliyorlar. Bunun haricinde öğrenci belgenizi zaten birinci sınıflar dahi öğrenci belgesi alabiliyorlar şu anda. Öğrenci belgelerinizi alıp yerleştiriyorsunuz. Bunun haricinde tabii ki de transkript arkadaşlar. Transkriptinizi göndermeniz gerekiyor. Birinci sınıfsanız ortada bir transkriptiniz olmadığı için, yani transkripti bilmeyenler için de söyleyeyim. Ders notlarınız arkadaşlar. Hani dersten ne almışsınız? A, A, B, B, C, C, artık her ne aldıysanız nasıl bir sonuç varsa işte ganonuz mesela orada hepsi yazıyor. Dönem dönem kaç aldığınız, ne durumda olduğunuz tek tek yazıyor. Transkript belgesini de OBİS üzerinden alabiliyorsunuz ya da E-Devlet üzerinden de çıktı alabiliyorsunuz. OBİS üzerinden çok rahat bir şekilde sanırım ders ve dönem işlemlerine giriyorsunuz. Orada transkript de var, transkript senaryosu da var. Transkript senaryosunu alırsanız eğer tüm işte mesela 3. sınıfsanız 1. ve 2. sınıftaki dönemlerinizde o dönemlerdeki ortalamalarınız da çıkar. Ama transkript yazarsanız sadece o dönemin dersleri çıkar. İkisinden birini alabilirsiniz. Eğer transkript alacaksanız transkript senaryosunu alın ki diğer seneleriniz de görünsün. Genel ortalamanız da görünüyor zaten orada. Şimdi bu belgede de şöyle bir problem var. Islak imzalı bir şekilde istiyorlar ya da mühürlü bir şekilde istiyorlar. Yani sizin E-Devlet'ten onun çıktısını almanız sanırım işe yaramıyor. Onun için öğrenci işleriyle görüşmeniz gerekiyor ki ıslak imzalı bir şekilde temin edebilirsiniz o belgeleri. Başka türlü eğer dosyanın içerisine transkripti imzalanmamış şekilde, mühürlenmemiş şekilde yerleştirirseniz kabul etmiyorlar. Buna dikkat ediyoruz. Islak imzalı ve mühürlü bir şekilde evraklarımızı yerleştiriyoruz. Bunun haricinde ne var? Arkadaşlar tabii ki de nüfus cüzdanınızın fotokopisi gerekiyor. Yeni kimlik kartınız varsa onun fotokopisi de olur. Eski kimlik de olur. Ayrıca bir tane vesikalık fotoğraf. Vesikalık fotoğrafınızı eğer nüfus kağıdınıza zımbalarsanız kaybolmadan rahat bir şekilde gitmesini sağlarsınız.
Bunun haricinde adli sicil kaydı. Bunu da E-Devlet üzerinden alabiliyorsunuz. Direkt yazın E-Devlet'e girdiğinizde adli sicil kaydı diye direkt alabiliyorsunuz çıktısını. Başka vukuatlı nüfus kayıt örneği. Vukuatlı nüfus kayıt örneği genelde zaten aile olarak veriliyor. Yani annenizin ve babanızın nüfus kayıt örneği çıkmış oluyor. Ama aile ve bireysel olarak iki seçenek var. Siz aileyi tercih etmeniz gerekiyor. Vukuatlı nüfus kayıt örneği alırken aileyi seçiyoruz. Ona göre anne ve babamızın vukuatlı nüfus kayıt örneğini çıkartmış oluyoruz arkadaşlar. Bunun haricinde ailenin ikamet ettiği yerleşim yeri gerekiyor. Bunu da E-Devlet üzerinden çok rahat bir şekilde çıktısını alabiliyorsunuz. Ve arkadaşlar ailenin ikamet ettiği bölgenin çıktısını aldığınızda, yerleşim yerinin çıktısını aldığınızda eğer altında sizin ikamet ettiğiniz yerin adresi yazılıysa o zaman tekrardan bir adres çıktısı almanız gerekmiyor. Ama belgenin altında eğer adres yazmıyorsa tekrardan bir adresinizi gösteren bir belge çıktısı almanız gerekiyor. Hani bulunduğunuz yerin tam açık bir adresinin olması gerekiyor belgelerinizin içerisinde. Bunun haricinde aile mali durum belgesi. Arkadaşlar aile mali durum belgesi dediği sanırım işte çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Anne ve babanın ayrı ayrı çalıştığı yerlerin birer belgesi olması gerekiyor. Tekrardan E-Devlet'e yazın direkt aile mali durum belgesi diye. Öyle bir belge varsa çıktısını alabilirsiniz. Öyle bir belge bulamıyorsanız da annenizin ve babanızın eğer çalışır durumdalarsa onların da E-Devlet üzerinden farklı çalıştığına dair belgelerin çıktısını alabilirsiniz. Çalışmıyorlarsa veya işte nedir mesela hastalıktan kaynaklı olarak çalışamıyorsa eğer bunun bir belgesini alıp bunu da ekleyebilirsiniz belgelerinizin arasına. İşte nedir? Bir rahatsızlığı vardır ve çalışamaz durumdadır. Buna dair belge alırsanız eğer bu belgeyi kesinlikle yerleştirin içerisindeki, bu sizin burs almanızı sağlayacak arkadaşlar. Şöyle ki hani kendinizi işte çalışamaz durumda veya eve bir gelir getiremeyecek durumda olduğunu belirtebilirsiniz. Eviniz kiraysa eğer kira kontratı belgesi almanız gerekiyor. Bunu sanırım ev sahibinizden temin edebiliyorsunuz ya da muhtarlığa gidip de temin edebiliyorsunuz. Başka, evet, risk merkezi raporu diye bir belge var arkadaşlar. Ben bu belgeyi hiç duymadım. Daha önce de bu belgeyi hiç çıkartmadım. Ama E-Devlet üzerinden rahat bir şekilde çıkarılabiliyormuş bu belgede. Risk merkezi raporu belgesinde çıktısını alabilirsiniz. Alıp ekliyorsunuz. Bu söylediğim bütün belgeleri eklemek zorundasınız arkadaşlar. Ve anlattığım düzene göre eklemeniz gerekiyor. Zaten ben bunu liste halinde aşağıya açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Bunun haricinde benim size tavsiyem arkadaşlar, Eğer muhtarlığa yakınsanız veya bir ilçede yaşıyorsanız gidip bir tane fakirlik belgesi alın arkadaşlar. Eğer yarın hemen göndermeniz gerekmiyorsa mesela belgelerinizi pazartesiye kalabiliyorsa gidin muhtarlıktan fakirlik belgesi alın. Fakirlik belgesini öyle herkese vermiyorlar. Onu da söyleyeyim. Hani muhtara gidip de ben fakirlik belgesi istiyorum deseniz size vermeyebilir. O yüzden ne söylüyoruz? <laughs> Yani ben de zamanında böyle bir şey yapmıştım. Direkt söylediğinizde vermiyorlar. Kaydınızı dondurmak istediğinizi veya okulla ilgili bir problem yaşadığınızda bunun için o belgeye ihtiyacınız olduğunu söylerseniz eğer size rahat bir şekilde fakirlik belgesini verebiliyorlar. Fakirlik belgesi dediğim şu boyda, yani A4'ün de yarısı. Küçücük böyle A5 boyutunda mini minnacık bir belge arkadaşlar. Çok büyük bir belge değil. Sadece bulunduğunuz mahalledeki insanların ağzından konuşuyorlarmışçasına işte yardıma ihtiyacı var, maddi imkanları yetersiz gibi bir cümle yazıyor orada. Bu cümle sayesinde sizin maddi durumunuzun kötü olduğunu ve bu sayede bu bursu almaya hak kazanabileceğinizi söylüyorlar. Bu da sizin bursu alabilmeniz için büyük bir fayda sağlıyor arkadaşlar. Bu belgeyi de kullanabilirsiniz ek olarak. Şimdi bu belgelerin haricinde sizden bir eğer ismini unuttum. Sizden mesela nedir? Mektuptur, işte bir konuşmadır. Öyle bir kağıt istiyorlarsa bazı burslar istiyor arkadaşlar. Mesela Çağdaş Yaşam Bursu'nda böyle bir kriter var. Kendinize anlattığınız bir mektup, bir belge yazmanız gerekiyor. Bir dilekçe yazmanız gerekiyor. Eğer böyle bir dilekçe istendiyse, böyle bir belge istendiyse sizden o belgenin altına da ekleyebilirsiniz. Maddi durumunuzun yetersiz olduğunu, işte fakirlik belgenizin bulunduğunu ekleyebilirsiniz. Ayrıca da eğer sizin bu belgenin haricinde ek olarak fakirlik belgesini eklerseniz bunu belirtmeniz gerekiyor arkadaşlar. İşte ek neydi? Dilekçenin altına yazılıyordu arkadaşlar. Mesela dilekçeyi yazdınız, altına ekler olarak yazıyorsunuz ki işte fakirlik belgesidir, aile ikametgah adresidir falan diye bunları tek tek böyle liste halinde yazıyorsunuz dilekçenizin altına. Ama eğer dilekçe gerekiyorsa, dilekçe gerekmiyorsa böyle bir şey yapmayın. TEV bursunda dilekçe gerekmiyor. Bu bahsettiğim belgelerin tamamını eğer tam anlamıyla doğru bir şekilde çıktısını alıp gönderebilirseniz bir problem yaratmıyor. Tekrar ediyorum, transkriptinizi lütfen ıslak imzalı mühürlü bir şekilde göndermeye çalışın. Onu E-Devlet'ten aldığınızda küçük bir barkod bulunuyor alt tarafında, siyah bir barkod. O barkod geçerli değil maalesef arkadaşlar. Onu direkt okuldan bir çıktısının alınıp imzalanması gerekiyor diye biliyorum. Okulunuzla görüşüp, yani öğrenci işlerinizle görüşüp bu belgenin size ulaştırılmasını sağlayabilirsiniz.
Evet, belgeler hakkında anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Eğer başka bir sorununuz varsa, yapamadığınız bir konu varsa mesajları tekrardan okuyacağım. Bu yorum konuşamıyorum, kusura bakmayın. Bu videonun altına eğer yorum olarak sorularınızı yazarsanız bu videoyu takip edeceğim. Çünkü bayağı saat 11-12'ye kadar bekleyeceğim eğer yazacağınız bir mesaj olursa diye. Ve eğer mesajlarınız olursa onları da tekrardan bir video derleyip saat 12'ye kadar atmış olacağım. Çünkü çok fazla mesaj atmışsınız arkadaşlar. Sanırım hepiniz zor durumdasınız bu konuda. Öyle. Kendinize iyi bakın. İnşallah hepiniz o TEV bursunu alırsınız. Bu arada şeyi de söyleyeyim hemen kapatmadan. Yarın KYK ile ilgili bir video çekeceğim. KYK bursu ve yurdu ile alakalı. Aslında bugün gelecekti o video ama TEV ile ilgili çok soru gelmişti. O yüzden öncelikle TEV'i çekmek istedim. Yarın KYK bursunu çekeceğim. Arkadaşlar TEV bursu alıyorsanız eğer KYK bursu alamıyorsunuz. Bunu da altını çiziyorum. Ama hangisini al diye soracak olursanız eğer bence tabii ki de TEV bursunu alın. Çünkü TEV bursu 700 TL, KYK bursu 550. 600 olmuş da olabilir. <laughs> Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. İnşallah hepiniz başarılı olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.